Gel şakacı. Şakacı. Gel. Gel kızım, sen de gel. Şakacı koş. Gel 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 gel. Geç geç. Geç kızım geç ya, arkamdan gelme. Şakacı. Ne yapıyorsun evlat? Sen ne geziyorsun burada? Geç mama yesene. Ha? Akıllı olan. Geç mama yesene hadi. Gel mamanı ye gel. Gel oğlum. Ne oldu? Ne oldu ne oldu yahu? Alacağın olsun senin. Nankör. Besle kargayı oysun gözünü. Kızım geçsene sen de benden, bırak sevgiyi mevgiyi. Mamayı koydum geç ya. Geçsene kızım, mama var burada. Al işte. Ha bak elime ne yaptı gördünüz mü şakacı? Kalle şakacı. Hı. Ne?
Ha. Kızım arkamdan gelme, git mamayı. Hı.